Merhabalar, Sevgi İğne Oyaları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız çok şükür ben iyiyim. Evet hanımlar, bugün yine size çok güzel bir modelle geldim. Biraz ağır olacak ama e, sanırım artık ağır modeller yapmamın zamanı geldi. O zaman vakit kaybetmeden, e, vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Şöyle yeşil e, tülbentimiz var. Sarı, e, bordo, mavi ve yeşil. Evet arkadaşlar, hemen yeşil ipimden şöyle bir kısım iğnemi aldım. Tülbentimi katlayarak, yuvarlayarak şu şekilde başlıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde üç tane boş zürafa yapıyorum. Şöyle ardından en baştaki zürafaya batıyorum ipimi. Düğümümü attım. İkinci zürafaya battım. Şu şekilde e, ara yolumuzu yapacağız öncelikle. Tekrardan en baştaki zürafaya düğümümüzü attık. Evet, tepeye geldiğimizde e, buraya ikişer tane küçük minnak pırpır bırakacağız. Şöyle birinci pırpırımız. Şöyle de ikinci pırpırımızı oluşturduk. Ardından ara yol için devam ediyorum hemen. Şu şekilde ipimi koparmadan zemine gelip şöyle çok kolay bir şekilde devam ediyorum. Tekrardan üç tane boş zürafa. Evet arkadaşlar, aynı mantıkla e, yine üç tane boş zürafa yapacağım. İpimi e, düz ip şeklinde üstünden geçirip e, tekrardan başa gelip bu şekilde e, tepemi pırpırla tepemi oluşturmuş olacağım. Her gül için üç tane yapacağım ben. Yapacak olsaydım e, modeli bir tülbente yine üç tane yapardım. Ben size örnek olarak yapacağım. Yine aynı üç tane e, tepe, ardından bir gül e, olacak şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepemizi oluşturduk. En tepeye geldiğimizde iki tane pırpır bırakıyoruz.
Şu şekilde İkinci pırpırımızı da bırakıyoruz. Ardından ipimizi e, kesmeden zemine iniyoruz. Eğer siz bu yandaki e, görüntüden, ip görüntüsünden rahatsız olacaksanız kesebilirsiniz ama bu gerçekten çok yorucu olacaktır. Evet arkadaşlar, ben iki tane yaptım. Şimdi üçüncüsünü de yapacağım. Üçüncü tepemi de yaptım. Buradaki aşamada e, gül için altı tane boş zürafa yapacağım. altı tane boş zürafa yaptıktan sonra ekstradan üç tane daha boş zürafa yapıp e, yine tepelerimden oluşturacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toplamda dokuz tane zürafa yaptım. Son üç tane zürafamı e, tepem için kullanıyorum. Üçüncüsüne battım. Ardından düz zürafalarımı yapıp e, tepemi oluşturuyorum. Tepemi oluşturduktan sonra en tepeye iki tane pırpır bırakmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde en tepeye geldik ve iki tane pırpırımızı bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, mantık tam olarak bu şekilde. Ee, şimdi ben ara yolumu hızlıca tamamlayıp yeniden burada olacağım. Evet arkadaşlar, ara yolumuz bu şekilde oldu. Ee, ben iki tane gül için e, ara yol yaptım. Bu benim için yeterli olacaktır. Hemen e, vakit kaybetmeden hızlıca sarı ipimi iğnemi aldım ve e, ortasında bir tane zürafa boş kalacak şekilde ipimi sabitliyorum.
Ardından öteki tarafa bağlayıp şu şekilde e, bir zürafa oluşturuyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Orta ipi iki kat yaptıktan sonra e, toplamda yedi tane pırpır yapacağım içine. Birinci pırpır, ikinci pırpırım, üçüncü pırpırım, evet arkadaşlar altı ve son olarak yedinci pırpırımı da hızlı bir şekilde yapıyorum. yedinci pırpırımızı da ekledim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toplamda yedi tane olacak şekilde e, papatya oluşturduk. Şimdi başa geçip ipimizi kesmeden şu şekilde e, ne fazla ne kısa ipimizi üstten pırpırların üstünden geçirip ilk baştaki pırpırın içine düğümümüzü attık. Şimdi sırasıyla ikinci pırpırımızın üzerine zürafa yapacağız. Evet, bu şekilde üçüncü pırpırımızın üstüne, dördüncü pırpırımızın üstüne, evet arkadaşlar, sonuncuya gelene kadar e, zürafalarıyla doldurduk. Şimdi yine aynı mantıkla başa gelip uzunca ipimizi bırakıyoruz. Buradaki aşamada zürafa oluşturup içine e, ikişer tane pırpır bırakacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci pırpırımızı da yapıyoruz. Hemen yandaki zürafaya geçiyoruz. Yine burada da aynı şekilde ikişer tane pırpır bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ben bu modeli çok beğendim nedense. Ee, sizin de beğeneceğinize eminim. Her bir e, zürafa için iki tane pırpır yapacağız. Tek pırpır değil, her bir zürafa için iki tane pırpır bırakıyoruz. Bu şekilde daha dolu, daha güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, sonuncu pırpırımızı da yapıp ipimizi kesiyoruz ve çiçeğimiz oluşmuş oluyor. Hemen hızlıca ipimi kestim. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel çıtı pıtı çiçeğim oluşmuş oldu. Evet arkadaşlar, hızlıca kırmızı ipten bir kısım iğnemi alıyorum.
Evet arkadaşlar, çiçeğimi şu şekilde katladım. Çiçeğimin ön kısmına gelecek şekilde. Çiçeğimin ön kısmına gelecek şekilde şöyle e, ipimi sabitliyorum. Öteki tarafa bağlayıp bir zürafa oluşturuyorum ve bu zürafanın içine beş tane küçük minnak pırpır yapacağım. Evet, bu şekilde zürafamı oluşturmuş oldum. Başa geliyorum ve beş tane küçük pırpırımı oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, yaptığımız pırpırlarla e, küçük papatyamız da oluşmuş oldu. Ben hemen hızlıca bunun mavisini de yapacağım ve modelimin son haliyle sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, mavi çiçek için de yine yedi tane pırpırımızı yaptık. Evet arkadaşlar, yaptığımız pırpırların üzerine zürafa ile geçiyoruz. Bu şekilde zürafaların içinde ikişer tane pırpır bıraktığımız zaman çiçeğimiz oluşmuş oluyor. Çok zor değil ama basit de değil. Biraz e, uğraştırıcı bir model, dikkat isteyen bir model.
Evet arkadaşlar, bu şekilde e, ikişer tane pırpır bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde yapılıyor. Ben hemen mavi e, çiçeğimi de tamamlayacağım. Modelimin bitmiş haliyle inşallah sizlerle olacağım. Mavi çiçeğimi de şöyle hızlıca bitirdim. Kırmızı papatyasını da bırakıp sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, modelimizi bitirdim. Modelimizin son hali bu şekilde oldu. Gerçekten ben e, kendi yaptığım bir modeli çok beğensem bile kendi yaptığım e, halini beğenmiyorum. Ama bunu çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Hele yeşile e, çok çok yakıştı. Şu şekilde e, ekran görüntüsünde alabilirsiniz. Ben gerçekten çok beğendim. Sizin de beğendiğinizi umuyorum. Videomu da burada sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, tüm Müslüman ümmetinin e, Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun inşallah. Hoş geldin ya şehri Ramazan. E, Ramazan'da da oruçluyken yemek derdi yok, öğle yemeği derdi yok, kahvaltı derdi yok. Bol bol iğne oyası yaparız inşallah. Evet arkadaşlar, daha fazla iğne oyası örneği için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda yine birlikte olalım inşallah. Görüşmek üzere, hoşça kalın.